Merhabalar, ben Hale Acun Aydın. Daha sade ve anlamlı bir yaşam mümkün diyorum. Bu konuda daha fazla insana ulaşmak için 2018'de 12 yıllık pazarlama kariyerime son verip tecrübelerimi bu alanda farkındalık yaratmak için kullanmaya başladım. Bu podcast'te amacım sizi de daha anlamlı bir hayata davet etmek. Hazırsanız başlayalım. Küçük çocuklu ailelerin bazı ortak acıları vardır. Bunlardan bir tanesi de çıplak ayakla sivri bir oyuncağa bastığında hissettiğin acıdır. Bu bölüm bu acıyı bir kere hissetmiş ya da hissetmek isteyenlere, ileride bunu planlayanlara özel yapılıyor. Geçenlerde Instagram'da sordum, kayda gidiyorum yeni bölümde ne konuşalım diye ve en çok gelenlerden bir tanesi de minimalist ebeveynlikti ya da minimalist anne babalık. Özellikle çocukla sade yaşam olur mu olmaz mı çok konuşulurken ben de bugün bu konuya bir değinelim istedim. Söz konusu çocuk olunca benim hep hatırlattığım bir şey var. Yine hatırlatacağım. Bu kaydın yapıldığı an itibariyle benim büyük oğlum neredeyse 10 yaşında. Dolayısıyla benim farklı bir formasyonum vesairem olmadığı için benim de tecrübem bu 10 yaşta sınırlı. Şu ana kadar bizim oğlanlar, iki oğlum var. Bizim yönlendirmemizle gidiyor ve sade yaşamla uyumlular. Ama zaman ne getirecek? Ergenlik başladı mı? Başladığında neler olur bilmiyorum. Ben şu an bildiğim yerden size konuşacağım. İddialı değilim. Ama en azından elimde iki tane çocuğum var. Biri 6 neredeyse, biri dediğim gibi 10 yaşında. Ben günlük hayatta bu iki çocukla nelerle yapıyorum? Nasıl onları da kendi hayatıma katarak sade yaşamımı devam ettiriyorum? 10 maddede size anlatmak istiyorum. Şimdi aslında çocuk sahibi olmak demek daha o gördüğümüz hani testteki çift çizgiden ya da bir kan tahlili yaptırdığınızda çıkan o rakamsal işte şeyin hormonun sayısından veya belki de daha geç duydunuz ilk o kalp atışından keseyi görmenizden başlıyor. Ve tabii insan çok heyecanlanıyor. Özellikle de uzun zamandan sonra aileye ilk defa bir bebek geliyorsa her şey çok şeker, bebek eşyaları, çocuk eşyaları, kıyafetleri inanılmaz tatlı ve insan kendini tutamaz hale geliyor. Onu biliyorum yani belki çok sade işte hem eşya sayısıyla hem düzeniyle çok örnek bir insan olsanız bile o bebek rüzgarına kendinizi kaptırabiliyorsunuz. Bunu çok iyi anlıyorum ama sizi sakinliğe davet ediyorum. Sonuçta gerçekten bu çok büyük bir endüstri ve bu kıyafetlerin, oyuncakların sonsuz olduğunu ve bizimse ihtiyacımızın belli bir adette olduğunu hatırlayarak başlayalım istiyorum. Bebeklik dönemi, hatta hamilelik ve doğum apayrı konular. Yine minimalist yaşamla ilgili yapılacakların bence dikkat edilmesi gerekenlerin olduğu konular. Onları isterseniz, talep ederseniz ayrı bir bölümde konuşuruz. Bunların daha önce değindiğim paylaşımlarım var ama podcast'te de ele alabiliriz. Ama bugün böyle biraz daha 1 yaştan 10 yaşa gibi ya da ne bileyim işte doğumdan sonrasından 10 yaşa gibi konuşalım istiyorum. Sade yaşama geçtiğimizde ben hep diyorum ki kıyafetlerden başlayalım. Kıyafetler her gün üstümüze giydiğimiz şeyler.
Evde de otursak, dışarıda çıksak üstümüze bir şeyler giyiyoruz. Üstümüzü değiştirmesek bile yine bir kıyafetle oluyoruz. O yüzden çocuklarda da kıyafetlerle başlayalım ve dolaplarına düzenli aralıklarla kontrolde bulunalım. Çocuk kıyafet özellikle de işte gelişim durana kadar, belki 18-20'ye kadar sürekli değiştiğini biliyoruz. Boy uzuyor, vücut değişiyor. Dolayısıyla onların kıyafetlerine ara ara bakmak lazım. Belki ilk 1,5 yaşa kadar 3 ayda bir, hatta ilk o 6 <laughs> aylık dönemde 15 günde ayda bir, sonrasında işte 3 ayda bir, sonrasında yazlık kışlık derken arada bir göz atmak. Ne var ne yok, yeni ihtiyaçlar doğdu mu, küçülenler ne olacak, bir harekete geçmek önemli. Ben ilk çocuğum doğduğunda o kadar yorulmuştum ki ikinci çocuk ihtimalini komple masadan kaldırdığım için Kaan'ın, yani büyük oğlumun 0-1 hatta belki 0-2 yaş bütün kıyafetlerini vermiştim. Diğerlerini de vermek için ayırıp porçlara kaldırmışım ama bir şekilde demek ki o 2 yaş sendromunda neyime uğramış? Tembelliğime uğramış. Onlar kala kalmış. Dolayısıyla Ozan doğduğunda elimizde Kaan'dan hiç öyle bebek eşyası falan yoktu. Ben yatağını da vermiştim, bir sürü oyuncağını da vermiştim. Elimizde hiçbir şey yoktu. Bunu neden özellikle belirtiyorum? Paylaşarak her şeyi bulabiliyoruz ve paylaşmak, birilerinden ikinci el eşya almak, başkasının çocuğunun kıyafetini kendininkine giydirmek bazen maddi durum belirleyici gibi algılanabiliyor. Halbuki çocuklar bunları çok az kullanıyor ve para her zaman için önemli bir araç. Dolayısıyla çocuğunun bambaşka ihtiyaçlarını onda kullanabilirsin. Bu ekonomik boyutu ve bir yandan da o kıyafet zaten çok az giyiliyor ve eskimiyor veya bir puset veya bir yürüteç vesaire, artık neler kullanıyorsanız çocuktan çocuğa gerçekten geçebiliyorlar. Ve gözünüzü açtığınızda, kulağınızı şöyle bir kabarttığınızda, insanlara sorduğunuzda inanın bir sürü eksiğiniz de tamamlanıyor. Yani bana yeni doğan kıyafeti de geldi, puset de geldi, beşik de geldi, o da geldi, bu da geldi. Siz hazır olunca önünüze çıkıveriyor. Bu yüzden bunu da bir hatırlatmak istedim. İkinci el kullanmak da gayet olası. Ben hiç mi almadım? Aldım tabii bir şeyler ikincide de ama azdı. Keyifle de diğerlerini kullanıp vakitleri bittiğinde de temizleyip tekrar başkalarına ilet. Kıyafetlerden oyuncaklara geçelim. Sadece kıyafetler değil, oyuncaklar da çünkü belli aralıklarda elden geçmeli. Hem çocukların ilgisi değişiyor hem de oyuncakları güvenlik açısından da kontrol etmeniz lazım. Bazı plastik oyuncakların kenarları kırıldığında kalan uçları çok sivri olabiliyor. Çocuğun elini gözünü çizebilecek derecede tehlikeli olabiliyor. Pilli oyuncaklar varsa pilleri akmış mı? Bu tarz kontrolleri yapmak gerekiyor. Su oyuncakları olabiliyor çocuğu özellikle banyoyu sevdirmek için. Bunların içine su kaçabiliyor. Su kaçtığı zaman küf yapıyor. Sonra çocuk onu normalde kullanmaya devam edince o küften aslında zarar görebiliyor. Bunlara dikkat etmek lazım. Küçük çocukluk döneminde en büyük sıkıntım oyuncak çıkan çikolatalar. Evet, tatlı bir çikolatası var. Evet, her seferinde içinden bir şey çıkması çok sürprizli.
Ama içinden çıkan şey aslında oyuncak değil yani. Parçaları dağılan, çoğu zaman çocuğun ilgisini 3-5 dakikadan fazla çekemeyen şeyler. O yüzden bunları çocuklar uyuduktan sonra arkalarından dolaşıp topladığım, geri dönüşüme attığım çok oldu. Küçük parçayla çok da aram kötü değil. Çocuğa bir tehlike arz etmiyorsa özellikle 0-3 yaş arasında çok dikkat etmek gerekiyor. Ama sonrasında tabii ki küçük parçalı yapbozlarda, oyuncaklarda kullanabilirler. Hatta şeyleri de çok seviyorum. Ben her zaman yanıma sevdiği bir iki oyuncak, birkaç kalem, mutlaka bir defter, kitap alan ve sokağa çıkan biriyim. Ama arada bazı restoranlar çok tatlı jestler yapıyor. Kimisinde kalem oluyor, kimisinde değişik boyama kitabı oluyor. Seferinde de 12 parçalı ve böyle küçücük, yapımı bittiğinde büyüklüğü elimi bile geçmeyen bir yapboz vermişlerdi Kaan'a. Ve biz onu sonrasında bir keseye koyup parçaları dağılmasın diye çok uzun zaman yanımızda her yere taşıdık. Küçük parçalı oyuncakları böyle kese, kutu vesaire ayarlamak iyi oluyor. Ve tabii ki itiraf etmek gerekir ki tek çocukta bunun kontrolü çok daha kolay. Ben çok hatırlıyorum tane tane oynadığımız bir şeyi indir, ay bıraktı bunu, hadi bunu kaldır. İkinci çocuk devreye girince benim de kontrolümün <laughs> kaçtığı, belki oyuncakların da değiştiği çok oldu. O yüzden kendinize de lütfen acımasız davranmayın ve mucizeler beklemeyin. Küçük çocuklu ev tabii ki dağılır. Ama sade ev kolay da toplanır. Bunu hatırlayalım yeter. Üçüncü maddemiz oyuncakları dönüşümlü olarak çıkarmak. Bu benim eskiden çok yaptığım bir şeydi. Artık tabii yapmıyorum çünkü çok hakimler. Envanter çıkarabilecek kadar neye sahipler gayet iyi biliyorlar. Ama daha küçükken zaten o kadar farkında değiller tek tek ve çok fazla şey bir arada olduklarında seçemiyorlar. Dolayısıyla bazı şeyleri kaldırmak, ara ara çıkarmak, yeni bir şey alınmış etkisi merakı da yaratıyor. Şu anda hala yaptığım bir şey de yedekli ya da fazla hediye gelmiş oyun hamuru, kalem gibi aslında bir setin yeterli olabileceği şeylerde fazlaları varsa mutlaka dolapta tutuyorum. Çünkü her şeyi çıkarırsanız hepsi birden ya bitiyor ya zarar görüyor ya kayboluyor. Ama böyle yavaş yavaş çıkardığınızda da ömürleri daha uzun oluyor. Bu arada dönüşümlü olarak kaldırmayı düşünüyorsanız, dönüşümlü kaldırdığınız, gözden uzaklaştırdığınız oyuncakları hiç aramadığını da düşünüyorsanız aslında bu oyuncakları direkt olarak ister satabilirsiniz, ister bağışlayabilir ya da paylaşabilirsiniz. Dördüncü maddem banyo oyuncaklarını kontrol etmekti ama ikinci maddenin içine onu almış oldum. Beşe gelelim. Mutlaka ilaçlara da bakmak gerekiyor. Çocuklarda ne yazık ki çok fazla ilaç kullanıyoruz. Damlalıklar, plastik kaşıklar oluyor. Bunlar aslında tekrar tekrar kullanılmamalı. Ondan sonra şuruplar alınıyor. İşte farklı farklı amaçla bunlar bir kere de bitmiyor. Onların da mutlaka süresini kontrol etmek lazım. Evde her zaman için bir ateş düşürücü, sürük giderici vesaire bir şeyler olabilir. Tarihlerini kontrol etmeyi unutmayın. Madem yarıya geldik, bir kitap arası verelim.
Bu hafta size önermek istediğim kitabın adı Affedersiniz İçe Dönük. Yazarı Gözde Atilla kitabında içe dönüklüğü anlatıyor. Bu kısmını tamamen ondan alıntılıyorum. Diyor ki yapılan araştırmalara göre her 3 kişiden bir tanesi içe dönükmüş. İçe dönüklük çok konuşulan bir kavram günümüzde ama ne kadar herkesteki gerçek, ne kadar aslında kendi kendine kalmak, bunu da sorgulamamız gereken bir kavram. Yani diyeceğim odur ki 3 kişiden birinde varsa, yine Gözde'nin dediği gibi siz içe dönük olmasanız bile yakınınızdaki sevdiğiniz bir kişinin olması çok muhtemel. Kendinizi ya da karşınızdaki kişiyi anlamak adına bence çok değerli bir kitap. Bu konuda ben çok fazla literatüre rastlamamıştım. O anlamda kendimi tanımak, aa evet ya bunlar da bende var. Demek ki böyle bir durumda şöyle yapmak gerekiyormuş gibi kendime de çok ders çıkardığım bir kitap oldu. Evet, maddelerimize devam edelim. Kıyafetler, oyuncaklar, banyo oyuncakları, ilaçlar dedik. Oyuncakları dönüşümlü çıkar dedik ve bütün bunları tabii siz mi yapacaksınız sadece? Hayır. 6. maddemiz iş bölümü. Her yardım değil iş bölümü dediğimde mutlaka Elif Doğan'ı anarım. Çünkü bu konuyu ilk ondan duydum. Namı diğer blogcu anne der ki evin sorumluluğu herkese ait. Dolayısıyla yapılan şeyler bir yardım değil aslında iş bölümü. O yüzden çocuklarınızı da takımın bir parçası haline getirin. Dediğim gibi oyuncaktan oyuncağa geçerken işte bir şeyi kaldırmak, boya yaparken oyuncağa geçtiğinizde, hamur oynarken yapboza geçtiğinizde buna mı geçiyorsun? Hadi o zaman diğerini kaldıralım demek sıkıcı, çok fazla itiraz <laughs> almaya yönelik biliyorum ama yapa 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 işleyen de bir şey. Çocukların oyuncaklarına değer vermesi gerçekten önemli. Eşyaya değer vermek, yani şöyle aman benim eşyam çok kıymetli kimse ellemesin gibi bir yerden söylemiyorum bunu. Eşyaya değer verip kullanmak, iyi bakmak, uzun süre kullanabilmek diye ve siz bu şekilde davranınca, onu anlattıkça belki hemen ilk günden olmasa bile tahminimizden hızlı bir şekilde bu kavramlara alışıyorlar. Biz bazen küçük diyoruz, çok şirin diyoruz, onun elinden gelmez diyoruz. Belki ince detay olmasa da 2-3 yaşında bile aslında ellerinden geleni yapabiliyorlar. Onlara alan açmak gerekiyor. Üstüne üstlük çok fazla oyuncak yoksa ve böyle büyük kutularda temel kavramlar belli olduysa daha da iş kolaylaşıyor. Mesela küçük oğlumun odasında şöyle bir sistem var. 4 büyük çekmece var. Bunlar büyük kutular gibi. Birinde büyük legoları var, birinde arabaları, birinde yapbozları, birinde de yemekle ilgili ıvır kıvır oyuncakları var. Yani onun dışında tabii kutu oyunları falan var ama yerlere en çok dağılan şeyler bunlar. Bazen <laughs> odanın her tarafına dağılmış oyuncakları neyi nereye koyacağını bildiğinde çok hızlı bir şekilde toplayabiliyor çok uzun süredir. 7. Çeşitlilik. Bir oyuncakla çok uzun süre oynayabilir ama söz konusu kitap olduğunda aynı kitabı her ne kadar okumayı çok sevseler de bir noktada farklı kitaplara ihtiyaç duyuyorlar.
Eğer imkanınız varsa, yapabiliyorsanız benim önerim benzer yaşta çocuğu olan ailelerle aranızda oyuncak veya kitap değişimi yapmak. Biraz zor bir konu. Biraz farkındayım, çocuklar o anlamda işte sahiplenici olabiliyorlar. Paylaşmak istemeyebiliyorlar. Yani evden çıksın istemeyebiliyorlar. O zaman bunların getirildiği, işte herkes evinden bir tane bugün sert kapaklı kitap getirsin. Bir tane de ne bileyim yapboz getirsin gibi. Hani yapboz da çok aynı yapboz yapmaktan sıkılabilirler. Böyle bir günde işte biri öbürünün kitabına baksın, o öbürü onun yapbozuyla oynasın falan diye bir 3-4 çocukla bu amacın tamamen farklı şeylere maruz kalmak olduğu, çeşitliliği arttırmak olduğu günler düzenleyebilirsiniz. Böyle günlerde bazen şöyle bir tatsızlık olabiliyor. Onun da ön uyarısını yapayım. Evdeki en sevilmeyen şeyi getirmeyin ne olur. Tabii ki en sevilen şey böyle hani çok kıymetli, aman başkasının elinde bir şey olur falan diye imtina edilebiliyor, anlıyorum. Ama yine de çocuğun sevdiği, başka çocuklara da cazip gelebilecek, en azından onların ilgisini çekebilecek bir şey seçmeye özen gösterelim. Tabii bu arada çeşitliliği arttırmak adına çocuk kütüphaneleri şehrinizde var mı? Size yakın mı? Gidebilir misiniz? Mutlaka keşfetmek güzel. Çocuk kütüphanelerinde çocuğun çok sessiz olması da beklenmiyor. İlçemizde bir tane kütüphanemiz vardı. Yani çok seviyorum ve başka bölümlerde de sıklıkla bahsetmiştim. Oranın bir çocuk bölümü vardı ama biz Ozan'la çok gidemedik, çok uzun kalamadık. Çünkü sonuçta orası yetişkin kütüphanesi olduğu için sesli kitap okumak, bu nedir, keşfetmek falan çok uygun değildi. Ama en azından kitap ödünç alabiliyordu. Ama büyük oğlum Kaan çok rahatlıkla gidip hem kendi kitap seçmek hem orada kitap okumak için çok kullandı. Sık sık kitap okuyan çocuklar, yeni kitap okumayı, keşfetmeyi sevenler için gerçekten kütüphaneler çok önemli nimetler. Gelelim 8. maddeye. Eşya değil, deneyim demiştik bundan 2 bölüm, 3 bölüm önce. Deneyimler bu kadar önemliyse o zaman çocuklarımızı da buna daha önden hazırlamamız gerekiyor. Gelelim 8. maddeye. Bundan birkaç bölüm önce demiştik ki eşya değil deneyim biriktirin. Şimdi bunu böyle 30'umuzda 40'ımızda hayatımıza geçirmeye başladığımızda zorlanabiliyoruz değil mi? Çünkü çok alışmışız eşyadan gelen mutluluğa. O zaman elimizde bu küçük çocuklarımız varsa onlara bunu mümkün olduğu kadar erken göstermek lazım. Bir yandan da doğum günleri, özel günler, aile büyüklerinin de zorluk çektiği günler bu. Yani ne alsak, işte çocuk sürekli değişiyor, onun ilgisini takip edemiyorlar veya hepsi benzer bir şey aldı. Çocuğun ihtiyacından çok fazla şey birikebiliyor. Bunları engellemek için onları çocuğunuzla vakit geçirmeye yönlendirebilirsiniz. Hem de çocuk için de gayet güzel anı biriktirmek için de hem de çocuğunuz için de aileyle beraber anı biriktirebileceği güzel bir fırsat olur. Yani İstanbul'dan konuşuyorum ben. Diyelim bir dayısı var. Çocuğunuzu oyuncak müzesine götürebilir. Anneanneyle dede ona önündeki 3 ay için 3 farklı film veya tiyatroya götürme sözü verebilir. Sizin belki uzak diye ertelediğiniz ya da ne bileyim araba kullanmıyorsunuz diye falan hani böyle çeşitli nedenlerle ertelediğiniz bir sergiye, müzeye aileden başka biri onu götürmeye gönüllü olabilir. Bu onların da bağlarını kuvvetlendirmek için çok iyi bir fırsat ve fiyat olarak da hani bütün günü ele aldığımızda bir hediyeyle benzer bir fiyata geliyor maliyet olarak. Ama inanın etkisi, kurduğu bağ, anı ileride hatırlanması çok çok daha yüksek. Tabii onlardan bunu rica ederken siz de hafta sonlarında ya da uygun zamanlarınızda böyle aktiviteleri mümkün olduğunca çok yapın. Ben eskiden seyahate çıktığımızda özellikle Kaan'la beraberken, yani daha Ozan bebekken veya doğmamışken Kaan kitapları çok seviyor diye bir sürü kitap alırdım, bir sürü Lego alırdım. Ay orada evden uzakta olacak, aradığı şey yakınında olsun diye o taraftan çok da kendimi sıkıştırmazdım. Bol bol yanıma alırdım. Sonra böyle 3-4 yaşında falan da fark ettim. Bu çocuk dışarıda zaten çok mutlu. Yani yeni bir yere gelmiş, neresi olursa olsun. Farklı şeyler var etrafında, onları keşfetmek istiyor, görmek istiyor, soru soruyor. Dolayısıyla aslında seyahatler vesaire çocukların daha az oyun oynadığı yerler. Çünkü daha fazla keşfettikleri yerler ve bir yandan da çok daha fazla anı biriktirdikleri şeyler. İlla şehirler arası olmasına gerek yok. Deneyim bölümünde bir sürü örnekten bahsetmiştik. Dolayısıyla çocuklarla da farklı farklı şeyleri deneyimleyebilirsiniz. 9. öneri <laughs> belki de en zorlarından bir tanesi. Bir içeri bir dışarı kuralı. Bu yani çok klasik bir aslında sadeleşme kuralı. Ben çok böyle kuralları sevmem ama bir yandan da denemenizi de öneriyorum. Yani buraya kadar saydım, 8 tane maddeyi denediniz. Size çocuklarla beraberken ideal gelen sayıda eşya veya kıyafete ulaştınız, oyuncağa ulaştınız. Bu aşamadan sonra yeni bir kitap, hadi kitap demeyeyim, kitapta kıyamıyorum da, yeni bir oyuncak geldiğinde elden bir şey çıkarmak. Kıyafetler için pek diyemiyorum çünkü hani kıyafetlerde çocukların sürekli zaten elinden bir şeyler eleniyor. Dolayısıyla bir kazak aldım, hop bir kazak çıkarayım demek çok yerinde olmayabiliyor. Orada matematik belki çok işlemez ama oyuncaklarda özellikle de gerçekten çok fazla oyuncak varsa biraz daha sen şöyle bir şey mi istiyorsun ama sende böyle bir şey var, ne yapalım? Yani böyle konuşarak, ona sorular sorarak onu da teşvik etmeye çalışabilirsiniz. Zor bir kural. Belki çok anlık yapamazsınız. Yeni bir şey geldiği anda bir şey çıkarmasını istemezsiniz elden. Ama dönem dönem beraber oturup oyuncaklarını elerken üzerlerinden beraber geçip onu da kullanmadığı şeyleri paylaşmaya, bağışlamaya doğru. Hatta bazı çocuklar çok meraklı oluyor. İkinci el satmak için de teşvik edebilirsiniz bence. Son önerim, bir şeylerin çok fazla birikmesi ne demek? Onların çok fazla alınıyor olması demek. Aile büyüklerine ne dedik? Hadi dedik siz fiziki oyuncak almayın, deneyim hediye edin dedik. Kendinizde de bunu çocukta alışveriş duygusunu tetiklemeyecek bir şekilde bir sistem kurarak yapabilirsiniz. Bir, kendinizi tutun. Bazı aileler görüyorum. Her hafta yeni bir oyuncak alıyorlar. Ya da Hafta bile olmasa belli bir düzenleri var. Yani belli periyotları var. Dolayısıyla çocuk bunu sürekli bekliyor. Bunun sürekli beklenen bir şey olmaması gerektiğini aslında anlatmak gerekiyor. Burada kendinizi de dizginlemeniz gerekiyor. Kimi zaman çeşitli suçluluk duyguları yaşıyoruz. Yeteri kadar vakit geçiremediğimizi düşünüyoruz, trafiğe takıldığımızı düşünüyoruz, yorgun olduğumuzu düşünüyoruz ve oradaki ilgi eksikliğini bu tarz oyuncakla vesaireyle kapamaya çalışabiliyoruz. Lütfen burada kendinizin de farkında olun. Bu tuzağa düşmeyin. Elinizden gelenin herkes için en iyisini yaptığınıza eminim. Ve böyle hani hafta sonları ya da diğer boş vakitlerinizde beraberken de oyuncakçı gezmemeye çalışın. Yani oyuncakçılar sonuçta tamamen bunu satmak üzerine kurulmuş dükkanlar. Çok göz alıcılar, çok sesliler, çok uyarıcılar. Bunun yerine kitapçı gezebilirsiniz. İlla bir şey almak istiyorsanız düzenli olarak gerçekten kitap almayı tercih edebilirsiniz. Orada da bence kitapların göz alıcı dünyasında kendilerini kaybetmeleri, oyuncakların dünyasında kaybetmelerinden çok çok daha iyi. Umarım bu bölümü sevdiniz. Ben genellikle böyle çok çocuk işlerine girmiyordum. Çocuk sonuçta çocuk büyütmek çok kişisel bir şey. Herkesin kendi doğrusu değişebiliyor. 3 gün önce yaptığınız bir şey, 3 gün sonra kendi yaptığınız bir şeyde neden böyle yapmışım diye size sordurabiliyor. O yüzden çok sert olmadan, diğer konularda da yaklaştığım gibi biraz daha genel geçer şeylerle size sade yaşamda çocuklu olmayı anlatmaya çalıştım. Sürçülisan ettimse affola. Yeni bir bölümde görüşene dek kendinize iyi bakın. Görüşürüz.